Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Çaylı, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta sezonu bitirmiştik, hatırlıyorsunuz. Ondan kalan büyük kutuları beraber açacağız. Bütün kutuları açacağım. Ardından bir iki tane de savaş yaparız. Sonra videoyu sonlandırırım, okey? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum arkadaşlar. Buradayız ve Aziz Allah ve giriyorum. Ee, şöyle ilk önce buradaki açalım. Okey. Ee, yirmi beş tane bir şey değil zaten. yirmi beşi e, ben Jesse'yi direkt fulllesim var. yirmi beş tane verdim. elli altınımızı alalım. Arkadaşlar dört bin kupada tik açılıyordu. Onu da şimdi açıyorum. Ve yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Tik geldi. Bunun özelliği arkadaşlar bomba fırlatıyor. Sadece bomba var. Ultisi bence harika bir şey. Yani sonra onunla ilgili bir tane savaş yapalım. Tamam, okey. Şimdi görüyorsunuz bitirdik sezondaki sandıkları. Onun için şimdi büyük kutu diyeceğim. Birinci büyük kutumuzu açıyorum arkadaşlar. Bastım. üç yazdım. Hadi be. on iki euro olsa vermeyeceksin. Marley. Colette verdi. Bayağı vermen lazım. on beş tane güzel. Jeton katlayıcı hemen gelmesi iyi. Bonus verdi. Hadi arkadaşlar ikinci kutumuz. üç yazdı. Geliyor mu? Pem geldi Allah'ım ya. Yeni karakter geliyor arkadaşlar. Bakın işte imanın gücü. Ezan. Tamam. Allah'ım. <laughs> Tamam mermi, tamam aksesuar geldi arkadaşlar, kötü değil. Yani parayla alacağımız şeyi kutudan çıkardık. Bir üç daha yazdırsana. Allah'ım çok şükür. <laughs> Geldi. on bir Colt vermedi ama olsun. Pem verdi. Ya dur dur, ezandayken bir tane daha açalım. Hadi. üç yazdı. Bir daha hep bu vakitte açacağım arkadaşlar. Tamam mı? on iki tane Dynamike. Gelmiyor. Poco verdi on iki tane. Abi gereksiz şey verme işte ya. Oh. on beş hadi.
üç yazdı yine arkadaşlar. Bu ne ya? Full. Ha, büyük ihtimalle bunun şeyi sezon bitince hep üç mü yazıyor? Colt verdi on iki tane. Poco verdi. Thank you. üç yaz hadi. Tamam. elli bir altın. dokuz Brock. Şes, Shelly. Jesse dedim. Shelly verdi. Rosa verdi. Oo, yirmi tane. Süper. on iki. üç kaldı. elli dokuz altın. sekiz Nita. Rico verdin. Güzel. Colette. Bayılırım. Hadi. Bir tane yeni karakter daha istiyorum ama senden ya. Dynamike. Jesse on iki tane süpersin. Colette. Tamam. Bastım arkadaşlar bir tane daha. Bas bas bitmiyor. Ya ama bir tane daha yeni karakter verdiyse bana. Vermez. Yine üç. Vermeyecek herhalde ya. Tik'ten verdi. Süpersin. Hiç oynamadan güç puanı arttı arkadaşlar. Hadi. Son sekiz tane kaldı ha. Bull. Dynamike. Hadi bir tane daha tik ver. Oo, otuz tane Shelly. Süper. yedi kaldı. Bak bu sefer iki verdi ya. Şansa bak. Brock. Rosa verdi. yirmi altı tane. Rosa'yı bayağı verdi ama. Kanka olmaz şimdi. Evet. üç tane. yirmi beş altın az. Rico dokuz. Bir şey geliyor. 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 Basıyorum. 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 Bastım. Tak tak. Yeni karakterimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Geldi. Ne bunun adı? Ben de bilmiyorum. Carl. Thank you. Thank you Supercell. Teşekkürler. Hadi oğlum bir tane daha verirsin. üç yazdı. elli altı altın. Jesse. on bir tane Jesse vermeyecek. El Primo yükselteceğiz büyük ihtimalle de. Evet. Poco geldi otuz tane. Harika. Büyük kutu dedim arkadaşlar. Son beş kutu. Hadi. üç yazdı yine ya. Carl yeni gelen askerden sekiz tane verdi. Supercell. Pam geldi on tane. Jackie yirmi tane. Süper.
Son üç. Verir mi? üç yazdı. El Primo. Carl yirmi tane verdi. Yükselteceğiz. Harika. Colette elli tane. Oha. Oha. Bastım arkadaşlar. Son iki kaldı. iki yazdı. Gelmeyecek herhalde. Bo. Adamım. Rosa. Kanka az verdin ya. Evet arkadaşlar, aç aç bitmiyor ya bu kutular. üç yazdı. Allah'ım geliyor mu? Tik verdi. dokuz tane daha. Rico. on tane güç puanımız geliyor arkadaşlar. Ya da jeton katlayıcı büyük ihtimalle. Evet. iki yüz tane. Oh shit. Son kutumuz. Tamam mı? Hadi bakayım. Gelecek mi? Bastım arkadaşlar. üç yazdı. Bana gülecek. Hadi. üç, iki, Rosa. sekiz tane. Vermedi ya. dokuz Carl verdi. Tik verdi arkadaşlar on iki tane. Tikle size bir tane savaş yapacağız. Söz. Evet, şimdi yükseltelim. Bakalım neler var. Aksesuarını açtık. Evet. Bunu seç ya. Tamam. Evet. Yeni karakterimiz. Yükselteceğiz. yirmi altın. Oo, bir tane daha yükseltiyoruz. Ver abi. üç seviye yaptık arkadaşlar. Gelirle gelmez üç seviye. Karlı da açtık bu videoda. Ver abi. Bu nasıl ses var la bunun? Colette be. Ver abi ver. Ah, üç tane kalmış. Pem'i verme. Rosa'yı verelim. Rosa'yı seviyoruz. El Primo. Ver abi. Adamın hakkıdır. Barley'i de bırak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Tiki seçtik. Ve tek girdim ya. Çünkü tekte savaşırsam kendim savaşıyorum. Çiftli de bilmedim adamlar gelecek. Kötü oynayacağız, yenileceğiz. Değil mi? Evet abi. Haklısın. Aga at şuraya. Bakın arkadaşlar şuraya bakın. La la la. Oh oh. Kanka aynı yerdeyiz ya. Aynı şeyimiz var. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar bu karakteri ben sevdim. Sen nereye vuruyorsun oğlum? beş yük, altı yük oldu arkadaşlar. Geçmiş olsun. Heh. Bakın arkadaşlar şu kafayı görüyor musunuz? Bitirdi işte adamı. Şimdi bakıyorum benden kaçıyor. Kaçacak tabii ki de. on yüküm var abi. Kanka geçmiş olsun kanka. Ama kaçma ya, o kadar erken kaçıyorsun. Eyvah geçmiş olsun. Bunun taktiği de bu arkadaşlar. Tamam. Yani ben sevdim. Yeni karakterle oynarız. Değil mi? Siz de sevmişsinizdir. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.